Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi. Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce, haftalarca çalıştı için için. İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi milletin gür Çocuklar tarihten bir altın yapraktır bugün. Gönlümüzde kalmasın artık ne gam ne üzüm. Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi Gücünüzü de siz kırıp, Çocuklar biliniz ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir. Yıldız ay sizin. Artık özgürlük sizin. Gelecek sizindir. Ey gün yüzü çocuklar. Çalışın, öğünün ve kendinize güvenin. Hayatta durak yoktur. Daima ileri. Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşın. Görsünüz kanası da akmasın yaşınız okulda, sınıfta, derste çalış hazırlıyor hırsla. Temiz olsun kalbiniz, aydın olsun kafanız, şen olsun, kutlu olsun bayramınız.